Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız ve saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya girdik. Bu haftanın enerjileri bakalım siz Başaklar için nasıl olacak? Olasılıklar nedir? Bunları değerlendireceğiz. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım kartlarımızı karıştıralım. Başak Burcu'na niyet ediyorum. Sevgili Başaklar için olası gelecek bu hafta nasıl şekilleniyor? Bunu merak ediyoruz. 14-20 Haziran haftasına niyetle kartlarımızı şöyle seçelim bakalım. Şöyle sanki şu gelmek istedi. Evet, ikinci destemizi de karıştırıyorum sevgili Başaklar için. 14-20 Haziran haftası enerjileri Başakları nasıl etkiliyor? Olasılıklar nedir? Buna bakıyoruz. Evet. Evet sevgili Başaklar, bakalım neler var. Başak Burcu enerjileri. İlk kartımız, çok güzel araba kartı çıktı bakın. Acaba araba almayı mı düşünüyorsunuz sevgili Başak Burçları? Olabilir, neden olmasın? Belki arabanız eskidi, yeni bir arabayla değiştirmek olabilir ya da gerçekten bir araba almak isteği de olabilir. Tabii genel olarak temaları şu şekildedir. Bir yola gitme, bir tatil isteği. Hani tabii hepimiz çalıştık, yorulduk. Şimdi yaz da geliyor. Belki bir tatile gitme durumları olabilir. Bu hafta özellikle bunun planları yapılabilir pazartesi günü. Nereye gitsek, ne yapsak gibi. Tabii bu işle de alakalı olabilir. Hani bir iş gezisi de olabilir hayatınızda. Yani uzak mesafelere gitme, şehirler arası olabilir. Bir iş seyahati olabilir şehirler arası. Bu tarz enerjileri var. Yani bir yola gitme, bir yola çıkma. Belki içsel bir yola gitme, içsel bir arayış yolculuğu da olabilir arkadaşlar. Evet, seyahat ve tatil ihtiyacını söylüyor bize. Aynı zamanda da hayatının direksiyonunda sen varsın diyor bakın. Belki daha önceleri pek de hayatınızda bazı kararları verirken zorlandığınız, başkalarına danıştığınız durumlar olabilir. Ama sanki siz artık o direksiyonun başında ben olacağım ve ben ne istersem o olacak dediğiniz bir zaman dilimi. Aynı zamanda hayatınızda bazı engeller varsa onların çıkmasını da temsil eder arkadaşlar. Artık kendinize çok güvendiğiniz bir zaman diliminde söyler bazı arkadaşlarım için. Temaları gerçekten güzel bir karttır araba. Birçok şeyi içinde barındırdığı için sanki birçok Başak arkadaşım artık o Gücünüzü topluyorsunuz ve o dizginleri siz alıyorsunuz. Araba kartı gerçekten de direksiyonun başında sen varsın, sen ne istiyorsan o olur diyen bir karttır. Devam edelim bakalım. Aa, çok güzel kartlar çıkıyor Başaklar. Evet, yıldız kartı da çıkabilecek en güzel kartlardan biri. Bir kere refahı getirir, rahatlamayı getirir, içsel bir temizliği getirir, arınmayı getirir. Sanki bu enerjiler var sizde de. Aynı zamanda kadersel olarak şanslı zamanlama diye de adlandırabiliriz. Yıldızınızın parladığı, dileklerinizin olacağı bir zaman dilimi. Çünkü çok şanslı bir karttır yıldız kartı. Yani şu ara bu hafta dileklerinizin gerçekleştiğini gördüğünüz durumlar olabilir. Hani bir şeyleri istiyorsunuzdur ve bir şeyleri arzuluyorsunuzdur. Tam da bu hafta böyle salı günü gibi ayağınıza gelebilir. Evet. Bir kavuşma olabilir, bir şansı yakalamak olabilir. Uzun zamandır kavuşmak istediğiniz kişiyle bir birleşme olabilir. Hastalıklardan arınmayı temsil eder. Bedensel, zihinsel, ruhsal hastalıklar olabilir, kronik hastalıklar olabilir. Yani bir arınma, bir ferahlama, bir rahatlık dönemine giriyorsunuz sanki arkadaşlar. Devam edelim. Hayat ağacı çıktı. Gerçekten çok güzel kartlar çıkıyor. Nazar değmesin sevgili Başaklar. Hayat ağacı artık köklenmeleri temsil eder. Yani şu anda bu bir köklenme ne olabilir? Bu bir evlilik olabilir. Bu sağlam bir iş yeri olabilir. Hani yeni bulduğunuz, belki yeni girdiğiniz olabilir. Yani köklü ve sağlam ilişkiler istiyorsunuz sanki siz bu hafta. Özellikle de bunu yapmaya çalışacağınız bir dönem olabilir. Artık böyle gel geç durumlarla değil de sağlam ilişkiler, aşkla alakalı olsun, belki arkadaşlıkla alakalı olsun. Gerçekten de köklenmek istediğiniz, sağlam temeller atmak istediğiniz bir zaman dilimi. Aynı zamanda tabii şifayı da temsil ediyor bakın. Çünkü ağaç kartı olduğu için hayat ağacı kartı bir şifalanmayı da temsil edebilir hayatınızda ki yıldız kartında da şifalanma enerjileri vardır. Sanki böyle şifalanacağınız bir hafta, çok güzel. Huzurlu bir döneme geçiştir. Hayat ağacı kartı sağlıklı bir döneme geçiştir. Yani güzel enerjiler barındıran, belki şu ara evlenerek köklendiğiniz bir zaman dilimi de olabilir sizler için. Ve ani ve hızlı gelişen durumları söyler bize ok kartı. Yani ya bir hedef belirlediniz, o hedefe doğru yürüyorsunuz emin adımlarla ve bunda da başarılı oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da burada şunu da temsil edebilir. Beklenmedik ani haberler ve olaylar olabilir. Böyle perşembe günü gibi haftanın ortalarında böyle hızlanan ne bileyim konuşma trafiği, işte çok fazla konuşmak, sosyal medyada çok fazla zaman geçirmek, hayatınızda beklenmedik değişiklikler, olaylar ama kötü yönde değil. Genellikle çünkü bu kart iyi bir mesaj verir bizlere.
Ve bir yönde de hızlı bir şekilde hedefe ulaşacağınızı söyler. O hayatınızda istediğiniz şey neyse arkadaşlar, hedeflerinizi belirlediğiniz ve o hedeflerle alakalı şansların, fırsatların olacağı bir zaman dilimi sizler için ve iletişim trafiğinin çok olacağını söyler. Yani bu hafta özellikle sosyal medyadan olsun, belki birlikte yüz yüze olsun, hızlanacak bir zaman dilimi var. Evet. Hızlamak, hızlanmak, ilerlemek, hedefe odaklanmak, hedefi vurmak da olabilir. Diğer kartımız ne diyor bakalım? Evet, dostluk kardeşlik kartı çıktı bakın. Belki bu ara bir dost elde edebilirsiniz hayatınızda. Hayatınıza aniden giren biri olabilir. Dostluklarla, arkadaşlıklarla alakalı ama güvenilir kişilerden bahseder burada. Hani gerçekten o kan bağıyla birleşmiş gibi bir dostluk, kadim bir dostluk olabilir. Birinin girişi olabilir hayatınıza. Bazılarınız için de bir partnerin girişi olabilir. Bunu da söyleyeyim. Bir ilişki adına yeni bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. Yani güvenilir, sağlam limanları temsil eder. Buradaki ağaç kartı gibi. Sanki artık siz Başak arkadaşlarım her konuda, ister arkadaşlık, ister aşk, ister iş, böyle sağlam adımlar atmak istiyorum diyorsunuz sanki. Hani bazı şeylerden sıkılmışsınız, bıkmışsınız. Burada artık dizginlerinizi de ele almak istiyorsunuz. Kartlar da çok güzel çıktı gerçekten. Sanki bu tarz durumlarda, ilişkilerde sağlam temeller istediğiniz bir hafta. Bakın geçit kartıyla diyor ki yol kapı sana açık, ilerle, keşfet diyor. Burası bakın şöyle bir kapı olarak düşünebilirsiniz. Buradan sanki geçtikten sonra hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Yani bazı kapılar açılacak size. Enteresan güzel bir karttır gerçekten de. Belki siz şu anda bu okumaları yapıyoruz, bir arayış içerisindesiniz. Her şeyi sağlamlaştırmak istiyorsunuz. Sanki o kapılarda size açılıyor sevgili Başaklar. Çok güzel çıktı gerçekten de. O yola, o kapıya lütfen adımınızı atın. Yani karşınıza çıkan fırsatlarla alakalı gözünüz kapalı olmasın. Çünkü güzel şeyler olacak. Ve son kartımızda biraz artık nazarlık olsun diyelim. Şeytan kartına benzeyen bir kart çıktı. Tabii burada biraz egoları, biraz tartışmaları temsil ediyor. Yani bu hafta özellikle lütfen dikkat edin. Biraz tartışmalardan, belki iş yerinde, belki özel hayatınızda, belki aile hayatınız, ebeveynlerle olabilir.
Biraz tartışmalardan geri durmanız çok değerli. İş yerinde sizi manipüle etmek isteyen insanlar olabilir. Çünkü biraz manipüle edici de bir karttır. Bunlara karşı tabii kendinizi korumanız, savunmanız değerli olacak. İş yerinde ise biraz rekabet ortamlarının da ön planda olduğu bir durum olduğu için biraz dikkat edin. Düşmanlıklar söz konusudur bu kartta. Biraz ihanetten bahseder. Yani yanınızdaki kişilere kimlerle yol aldığınıza lütfen dikkat edin. İlişkilerde belki yanılmalar, belki düşmanlıklar, belki ihanetler. Biraz düşük bir kart. Bu da artık nazarlık olsun diyelim. Çünkü gerçekten çok güzel kartlar çıktı sizlere. Burada yapacağınız şey tabii biraz dikkat etmek. Çünkü uyarı kartları da gelebiliyor arkadaşlar bu tarz. Ama burada enerjileriniz çok güzel. Sadece biraz tartışmaların içinde çok bulunmamak, aklı selim davranmak ama tabii ki kendinizi de korumak değerli. Aile içinde olan tartışmalar olursa da tabii biraz daha yapıcı olmak iyi olur diye düşünüyorum nacizane. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve eril dişil kartlarımızdan da bir kart seçelim bakalım. Eriller ne diyor, dişiller ne diyor bu hafta? Evet, eril enerji diyor ki benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum diyor. Evet, yani böyle tam olarak anlayamamış ne istediğinizi, biraz aydınlatınız. Dişiller ne diyor? Aramak istiyorum ama korkularım var diyor dişillerde. Demek ki bir uzaklık var, bir sıkıntı var. O yüzden ya kendi içinde korkuları var ya da başka durumlar var. O yüzden aramak istiyor ama sizi aramaya çekiniyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Size bir ışık olmuştur, bir yol olmuştur. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.